Bugün Van Gölü aktivistleriyle beraber Nemrut Çanak Yürüyüşü'nü yaptık. Amacımız Van Gölü'nün kirliliğine dikkat çekmek için hem de Nemrut Karater Gölü'ndeki eşsiz doğal güzelliğinin ön plana çıkması için katkıda bulunuyoruz. Arkadaşlarla beraber böyle bir etkinlik gerçekleştirdik. Bildiğiniz gibi sonbaharda Nemrut hakikaten farklı renkler, farklı cümbüşlerle bir doğa harikası. Doğa severleri hepsini buraya bekliyoruz. Hakikaten görülmeye değer ender bir yer. Merhaba, ben Antalya'dan geliyorum. Ee, i̇lk defa bu bölgeye geldim. Bölgenin e, konusunu e, hakim ol, bilmiyorum ama metin, metinlerini duyduk. O isnadan bu bölgeyi gezmek istiyorum. Ee, şey gerçekten güzel bir bölge. Konum olarak da çok güzel. Ee, doğal zaten göründüğü gibi insanlar cezbediyor. Ee, biraz sonra kriter, kriter göllerine ineceğiz. Orayı da e, yerinde görmüş olacağız. We just came with the car. We say we saw that it's a very huge area. It's really very big. I've never seen a Krata before. This my first time. and we just arrived so tomorrow we try to go up to the mountain a doctor in austria i'm an anesthesist and uh, we both travel for six months here uh, in whole europe and turkey we will stay probably two months here and we just arrived today here at namrud crater it's very beautiful i didn't expect this it's very green a lot of trees and I'm really excited about the night because I heard there are bears. We will see if we see them or not. I hope we survive. <laughs> and uh, yeah, we are excited to go maybe to the mountain tomorrow.